Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Yine Almanya'dan bir haberimiz var. Deutsche Bahn'dan yeni bir hizmet geliyor. Bu hizmet özellikle seyahatlerde büyük kolaylık sağlayacak. Bakalım hemen neymiş? Deutsche Bahn, Haziran ayından itibaren katlanabilir bisikletler için bir abonelik sunuyor. Bu katlanabilir bisikletler trende düzenli olarak seyahat edenler için büyük bir avantaj sağlıyor. Katlanabilir bisikletler basitçe katlanarak yer tasarrufu sağlayan bir paket haline getiriliyor ve bagaj olarak kabul ediliyorlar. Bu sayede normal bir bavul gibi ücretsiz seyahat edebiliyorsunuz. Ayrıca sadece başlangıç istasyonuna değil, aynı zamanda varış istasyonuna da seyahat etmeyi mümkün kılıyorlar. Bu ek bir bilet e, almak ya da istasyonda bırakılmak zorunda olan klasik bisikletlere iyi bir alternatif sunuyor. Deutsche Bahn, İngiliz üretici Brompton'la işbirliği yaparak böyle bir bisiklet e, ortaya çıkardı. on iki buçuk kilo ağırlığındaki C Line Explore modeli aylık kırk bir euro karşılığında abonelik temelinde temin edilebiliyor. Fiyata Almanya içinde teslimat, sigorta ve altı ay sonra isteğe bağlı bir servis kontrolü de dahil. Doğrudan Brompton'la yapılan abonelik on iki ayın sonunda otomatik olarak sona eriyor. Deutsche Bahn bu aboneliği Stuttgart'ta bir yıllık bir pilot proje kapsamında test etmişti. Haberle ilgili merak ettikleriniz varsa videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz.